And I dokunuş yapabilirim sihirli ellerimle.
Ellere bak ama falan. Kalsın.
En yakın arkadaşım <laughs> Devrim var bana neden? Normalde gelip abi abla çekecek insanlar. Çekecek. Mahalleli falan.
Evet.
Arabesk söyleyeyim mi? Okay.
Söyle.
One kiss is all it takes. Fall in love with me. Possibilities.
Açmayacak mısın?
Açıyorum hemen. I've seen the world.
Bir verir misin?
Bir dakika, bir dakika dur. Bak geldi şu an, bir dakika. I've seen the world, done it all. Had my cake now. Diamonds brilliant in Bel Air now. İşin psikolojik boyutu.
Bizi pek etkilemiyor bizde olmadığı için.
Evet.
Fazla derine inme çünkü orada ben varım.
Evet, elime yaşır.
Yapışır.
Elime yaşır.
Ben sana dişi kedi taklidi yapayım mı?
Yap.
Miv.
Erkek kedi taklidi yap şimdi de.
Mıv.
Mav olur bence o.
Buna sen karar veremezsin.